İyi günler. Ankara'dan ayrılmak üzereyiz. Ee, ve Zafer Partisi'nin Ata İttifakı'nın on dört Mayıs e, iki bin yirmi üç seçim kampanyasını dün yapmış olduğumuz seçim beyannamesi toplantımızda açıkladıktan sonra bugün fiilen başlatmış bulunuyoruz. Biraz önce e, anneme uğradım. Kendisi avukat, e, bin dokuz yüz otuz beş doğumlu. Onun e, hayır duasını aldım ve elini öptüm. E, babamın emekli maaşlarından e, biriktirmiş olduğu parayla altın almış. E, ve o da o altınları e, seçimde kullanmam için verdi. Şimdi İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. Ee, şimdi bu seçim süresinde bize yapılacak ambargoların ne kadar sert olacağını biliyoruz. Bunu siz de biliyorsunuz. Adeta e, Ata İttifakı'nı ve Zafer Partisi'ni Uganda'daki seçimlere giriyormuş gibi davranarak ve Uganda'daki seçimlere giren partilere gösterdikleri ilgisizliği göstererek e, kaydediyor e, Mümtaz Basın. Tabii düşünün, e, T R T World'de Amerika Birleşik Devletleri'nde basın kuruluşu değil lobi kuruluşu denilerek basın kartlarının e, iptal edildiği bir Türkiye'de yaşıyoruz. Onun için bunları normal karşılıyoruz. Çok da yakınmıyoruz bunlardan dolayı ama tekrar tekrar bunu gündeme getireceğiz. Çünkü zihniyetin antidemokratikliğini, faşistliğini göstermek açısından bunları Türk halkıyla paylaşmak durumundayız. Sosyal medya üzerinden sizlere e, her vesileyi yaratarak ulaşacağım, görüşlerimizi anlatacağım. Sizlerden sorular gelecektir muhtemelen. Bu soruları lütfen bana D M'den yollayın. E, cevaplayabildiklerimi muhakkak ertesi gün veya gün içinde bakıp e, görürsem soruyu e, cevaplandırmaya çalışacağım. Allah yardımcımız olsun. Allah Türk milletinin yardımcısı olsun.